Gönlümün yarası, çık gel
Herkese merhabalar. Bugün Pioneer M V H yüz elli bir cihazımız geldi.
Öyle zor değil ki.
Ee, cihazımız geldiğinde hiç ses yoktu. Hiçbir tepkime yoktu. Ne R C A'da ses vardı, ne ses çıkışında ses vardı. Ee, bunun sebebi cihaz içindeki ses işlemcisinin arızalanmasıydı. Ee, şu, şu şekilde göstereyim. Şu anda değiştirdik parçayı.
Dönemez misin ellerden?
Evet arkadaşlar.
Söyle kim kahraman düşemeyen günlerden.
Şu parçadan kaynaklanmaktadır. Şundan.
Geri gelmez zaman, dönemez misin ellerden?
Bu Pioneer'ın orijinal entegresidir.
Söyle kim kahraman düşemeyen dillerden.
Eskisi de burada zaten. Evet arkadaşlar, bunun e, sebebi maalesef R C A'dan gelen voltaj. Ondan dolayı patlatmış. E, tabi maliyetli oluyor bu işler. E, dediğimiz gibi cihaza tel sarma olayı olduğu sürece gördüğünüz gibi tel sarma ve ses işlemci değişimi. Şu tel sarılmamış olsa e, bu işlemci patlamazdı arkadaşlar. Yani korurdu. Şurada bakın bir sigortası var. P diye. Bunun şeyi P'dir. Şu bir sigorta dirençliğe geçer bu. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Evet, yani bir e, cihaz hayatı döndürmeyi başardık. Dediğimiz gibi R C A'lara tel sarmıyoruz arkadaşlar. Sardığımız sürece o anlık ses düzelebiliyor ama en ufak bir darbe anında içerisini gümletiyor. Ee, bu da maliyetlere sebep oluyor. Yani şu sigortayı değiştirmek daha basit mesela. E, çevrenizdeki bu işlemleri arkadaşlar yaptırabilirsiniz. İlla bize gönderme şart değil. Amacımız e, bilgilendirmek. Dediğim gibi e, bu ses işlemcisinden hem buradan R C A'ya gidiyor direkt, hem şuradan ses entegresine gidiyor. Yani ses entegresi yansa bile şu ses işlemcisi normal şartlarda R C A'ya ses verir her zaman. Ama eğer R C A'da ses yoksa bu tehlike demektir. E, bu işlemci gitmiştir arkadaşlar. Bu modellerde bu şekilde. Diğer modelde daha farklı şekilde bu işlemciler. Bu gibi arızası olan arkadaşlar varsa bize ulaşabilirler. Elimize gelen desteği yardım her zaman hazırız. Herkese kolay gelsin diyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyoruz.